Saç ekimi hastası çoğunlukla saç ekimi kararını vermeden önce sadece fiyata veya işte greft sayısına falan odaklanıyor. Hayır, saç ekiminin çok daha önemli ve saç ekiminin sonucunu belirleyebilecek olan çok daha önemli kriterler var. Bu videoda onlardan bahsediyorum. Başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Amaç burada saç ekimi yaptırmadan önce evet tabii ki fiyata konsantre olmalısınız ama bu operasyonu konforlu bir şekilde yapmanın ve yaptırmanın bir takım kriterleri var. Onlardan bu videoda bahsediyorum. Hasta konforu saç ekiminde inanılmaz derecede önemli ve saç ekimi yaptığımız hastalarda operasyonun başladığı andan itibaren hastanın herhangi bir ağrı hissetmemesi, kendini güvende hissetmesi, moralinin yüksek olması gibi hususlarla başlayan, operasyon esnasında devam eden, operasyon sonrasında hastanın boyun ağrılarının olmasını bile engelleyecek olan yüksek bir konfor sağlamak hekimin görevi. Dolayısıyla saç ekimini sadece saç ekiminden ibaret estetik bir uygulama olarak görmemek lazım. Non-invazif FUE'de dün bununla ilgili kısa bir video çekmiştim. Bu videoda onu biraz daha belirgin hale getirmek istiyorum. Biraz daha anlatmak istiyorum. Ve doğal akışı içerisinde bunu anlatmak istiyorum. Sebebi de şu. Hani biz bir hastayı yaptığımız zaman o hastanın konforu neyi etkiliyor, kullandığımız malzemeler bu anlamda nasıl belirleyici olabilir? Tam ondan da bahsediyorum. Yapmış olduğumuz hastaların dediğim gibi bütün aşamaları bizim açımızdan konforlu. Daha önce yapmış olduğumuz hastalar yıkamaya geldiği zaman, kontrole geldiği zaman, benzeri işlemler yapıldığı zaman o esnadaki konforları da hastalar için önemli. Mesela şu anki hastamız daha önce operasyon olmuş, şu an ilk yıkaması olacak olan bir hasta. Doğal olarak uçağa örneğin binmeden önce pansumanın çıkarılacak olması, saçının pıhtılardan arındırılacak olması, kanlardan arındırılacak olması ve hastanın aynaya baktığı zaman daha doğal, kendisi için daha iyi ve kendisini mutlu edecek olan bir görüntüyle o uçağa biniyor olması, ülkesine dönüyor olması onun için çok yüksek bir konfor. Bu da bu anlamda non-invazif FUE'nin sınırları içerisine giriyor. Bulunduğumuz ortamın kendisi de aslında bununla alakalı. Yani bulunduğumuz ortam bir hastane ortamında olmak tabii ki çok büyük bir avantaj, çok büyük bir kolaylık. Hastanenin büyüklüğü, hastanenin VIP bir hastane olup olmaması, odaların konforu, ışık alıp olmaması gibi bütün aslında şeyler, faktörlerin tamamı bir saç ekimi operasyonunu olumlu veya olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Dolayısıyla non-invazif FUE'nin sınırları çok çok geniş. Dediğim gibi şu an içinde bulunduğumuz hastane ve hastanenin kendisi bile o anlamda çok çok belirleyici. Devam eden vakalarımız var. Bir yandan onların non-invazif FUE sınırları içerisindeki etkisinden biraz bahsetmek icap ediyor. Mesela şu an devam eden bir tane hastamız. Bu hastamız için de uygun sterilite koşullarının oluşturulması, hastanın örneğin havadar, güneş alan, çünkü uyanık bir hastadan bahsediyoruz. Güneş alan bir odada bu işlemini yaptırıyor olması bile hasta açısından non-invazif FUE'nin standartları içerisinde yer alıyor. Hastamız dediğim gibi uyanık, evet lokal anestezi altında olduğundan ötürü herhangi bir ağrı hissetmiyor ama bu hasta çevreye karşı Çok çok hassas bir durumda. Ağrı hissetmiyor oluşu evet çok çok önemli ama bu hastaya örneğin eğer talep ederse müzik dinleyebileceği bir ortam yaratmak, kulaklığını takabiliyor olması bile bu operasyonun konforunu arttıracak olan ve hastanın standardını yükseltecek olan bir uygulama. Aynı şey tabii ki diğer hastalarımız için de geçerli. Örneğin bu hastamız için devam eden yine yüksek konforlu bir operasyon süreci devam ediyor. Bu hastamız için de yine dediğim gibi hastanın rahat bir koltukta uyuyor olması ve orada bu operasyonu yapıyor olması bile onun açısından inanılmaz derecede önemli bir uygulama, önemli bir konfor. Hastanın konfor alanı operasyon günüyle de sınırlı değil. Sonrasında da ağrı hissetmemesi onun için yüksek bir konfor anlamına geliyor. Uygun bir antibiyotik kullanması ve o kullanmış olduğu antibiyotik sebebiyle de herhangi bir enfeksiyon, herhangi bir nekroz veya olumsuz olabilecek olan herhangi bir durumla karşılaşmaması da hastalar açısından operasyon sonrasıyla alakalı non-invazif FUE'nin standartları içerisine giriyor. Yani dediğim gibi non-invazif FUE'yi tanımlarken hastanın sadece ağrı hissetmemesi veya hastanın sadece estetik bir operasyon sonucunda doğal saçlara kavuşmasını kastetmiyoruz. Hastayla ilk temasın kurulduğu andan itibaren burada gördüğünüz gibi değişik aşamalarda ki hastaların ister doku alımı esnasında olsun, mesela şu an bu hastaya bir lokal anestezi işlemi yapılıyor ve ön kısmın kanalları açılacak. Bu ortamın kendisi bile, kullanılan ışık bile, ışığın sıcak veya soğuk olması bile bu hastanın konforuyla birebir ilişkili olan bir durum. Bu aşamanın non-invazif FUE standardı. Doku alımı yapılan bir hastanın non-invazif FUE ile ilgili standardı bundan daha farklı bir durumda olabilir. Biraz önce gösterdiğimiz örneğin yıkama hastasının non-invazif FUE standartları daha farklı olabilir. Bu sebeple genel anlamıyla non-invazif FUE'nin standartlarının bütün aşamaları ilgilendiren kapsamlı bir şey olduğunu belirtmekte yarar görüyorum. Non-invazif FUE ile ilgili ilerleyen zamanlarda videolar çekeceğim. Burada da görüleceği üzere kapsamlı, geniş ve yararlı olduğunu düşündüğüm bir takım bilgiler sunuyorum. Eğer bunları sizin için de yararlı olarak görüyorsanız arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu videolardan haberdar olmanız için son derece önemli. Non-invazif FUE ile ilgili anlatacaklarımın bittiğini zannetmeyin. Hayır, öncesinde de sonrasında da non-invazif FUE ile ilgili çok detaylı bilgiler vermeye devam edeceğiz. Abone olmayı lütfen unutmayın.